Merhaba sevgili canavarlar ve insanlar. Ben Dalda Yanak ve bugün sizlere İzmir'den daha yeni aldım. Cleo'nun böyle havuzunu tanıtacağım. Başlıyoruz. İlk önce kutusu. Burada DVD 2013 yazıyor. 13 Dilek'in CD'si. Burada da DVD dahi değildir diyor. Yani oyuncağı. Burada Cleo vardı. Çıkardım. İşte burada da böyle gösteriyor yani havuzunu. Adası diyorum. Burada 13 dilek yazıyor ve burada da işte GG'nin bir tane kuru kafası var. Burada Monster High'in amblemi var. Burada da Monster High yazıyor böyle ters bir şekilde ve kuru kafa. Yine burayı böyle sis gibi bir şey kaplıyor. Mor ve turkuaz. Evet, bu kutunun önü. <clears throat> Burada yanı Monster High yazıyor ve kuru kafa yok. Ve böyle değişik değişik şekiller var. Duvar kağıdı gibi. Şimdi arkası. Tamam. Arkasında Monster High yazıyor ve kuru kafa. Yine o sis gibi şey var. Burada Monster High'in amblemi var ve yanında da diyor ki çöl korkusu Vaha Cleo de Nile. Ne işte gösteriyor böyle her şeyini. Ve burada da suyun köpürdüğünü gösteriyor şu düğmeyle. Burada da diyor ki renkler ve süslemeler farklılık gösterebilir. İşte bu kutusu. Böyle yanında diğerinde bir şey yok. Şimdi size bu havuzu tanıtacağım. Ve karşınızda adası. Yani <laughs> adası diyeceğim ben. Ve çok büyük olduğundan maalesef kalorifer gözüküyor. Yani bunun için sizden özür diliyorum. Ve ben bunda ilk Cleo'dan başlayacağım. Ve Cleo. Tamam. Bu Cleo yani bu 13 Dilek serisinde en sevdiğim parça yani. En sevdiğim şey oyuncak. Çünkü çok seviyorum yani. Tamam, Cleo'nun ilk öncelikle saçlarım. Böyle turkuaz ve siyah. Böyle burada bütün turkuazlar toplanmış ve aralarında siyahlıklar da var. Burada siyahlık çoğunlukta ve salınık. Sonra böyle kahkülü var. Burada da turkuaz çoğunluk ve sonra bu jöleyle böyle yapıştırılmış. Yani gördüğünüz gibi. Sert. Ama ben bunu maalesef bozdum. Yani üzerinden bir tane daha jöle geçeceğim. Sonra o yerin bağladığı <clears throat> yerin tokası şöyle. 3 tane balta ucu gibi. Böyle kesmeye gibi. Altın sarısı böyle garip garip çizgiler var. Şurası da şöyle dikdörtgen. Makyajım. Evet. Böyle üstü altın sarısı ve şurası da böyle turkuaz. Dudaklarının rengi ise yani ruju böyle bordo ve pembe karışımı ama pembe daha fazla. Sonra böyle küpeleri var.
İşte burada yani bunun hepsi altın sarısı. Burada bir tane boncuk var. Ve bu ip olarak da bir sürü küçük boncuk var. Ortasında da yine, yani şu ucunda da yine bu tokadan var. Ama daha küçük tabii. Sonra mayası. Böyle mayosunun ilk başta boynu böyle çapraz ve altın sarısı bir iple bağlanmış. Sonra mayosu turkuaz, siyah, altın sarısı pembeden oluşuyor. Gördüğünüz gibi böyle piramitler falan var. Boncuklar falan ve göz var. <clears throat> Sonra altında da şu değişik şeyler var. Böyle şurada. Evet. Çok böyle olmasa da var yani. Değişik şeyler. Sonra böyle üzerine, mayonun üzerinden giyilen bir şey var burada. Böyle, bu da yine turkuaz ve pembe ve siyah böyle <clears throat> sargılar varmış gibi. Ayakkabıları yine böyle altın sarısı ve çok hoşuma gitti. Şöyle topukları falan var. Uzun. Bunlar yine mumya sargıları şeklinde. Sanırım şu parmak arası. Çözemedim. Ayrıca şunlar da şöyle noktalı ve topun orada da yine noktalar var. Böyle boncuklar falan. İşte bu buraya kadar uzanabiliyor ve çıkabiliyor. Bu Cleo ve bir şey daha söyleyeceğim. Bundan terk ve sıcak çıkmıyor. İşte. Ben burada en büyük parçadan, yani bundan başlayacağım. Tamam. İlk önce çatısı. Çatısında şöyle Gigi'nin bir tane kuru kafası var. Böyle altın sarısı. Gördüğünüz gibi. Böyle sonra bu çatısı olarak, yani çatısının şeyi olarak da böyle pembe şeyleri var. Böyle hayalet desenleri falan var. Böyle gördüğünüz gibi tırtıkları var burada. Ve uçları da boncuklu. Sonra kenarları da mavi ve böyle değişik değişik süsler falan var. Böyle gördüğünüz gibi gidiyor tırtıklı tırtıklı. Sonra bu bacakları garip, yani akrep kuyruğu gibi. Gördüğünüz gibi böyle gidiyor. 4 tane siyah. Sonra buralarda da böyle örümcek ağı gibi şeyler var. Ama örümcek ağı değil. İşte. Sonra burada da böyle değişik bir şey var. Bunu da tam olarak çözemedim ama çiçeğe benziyor ve yine her yeri boncukla kaplı ve siyah. Evet. Sonra içlerinde de şöyle siyah örümcek ağı rafları var böyle iki tane. Evet, bu adını bilmediğim şey. Hop. Ups. Tamam. Ay şöyle. Sonra iki tane bunun şezlongu var böyle. Tabi adı buysa böyle altın sarısı hepsi. Ve yine böyle hayaletli desenler var. Gördüğünüz gibi böyle değişik değişik. Ve çıkıntılı. Ayrıca kenarlarında da böyle boncuklar var. Ve kaydırak gibi. Yine burası da kaydırak gibi ama bu sefer burada boncuk yok. Dediğim gibi bundan iki tane.
Sonra bu kocaman havuzu. Tamam. Ben ilk bu ağaçlardan başlayacağım. Sanırım bu ağaçların adı palmiye ağacı. Evet, böyle altın sarısı, yani kahverengi olan kısımlar altın sarısı yani renginde. Ve uzuyor böyle. Bu ağaçları, yani bu yaprakları ise böyle turkuaz yine. Ama benim maalesef turkuazlar böyle açık maviymiş gibi gözüküyor ya da açık turkuazmış gibi. Böyle yırtık ve kenarlarında boncuklar var. İki tane ters böyle. Havuzu Monster High kuru kafası şeklinde. Siyah ve altın sarısı renginde simleri var. İçinde de bir kuru kafa var ama böyle su koyduğum için belli olmuyor. Dediği gibi şu düğmeden de köpürüyor. Şu şekilde. Sonra burada merdiveni var. Evet. Yani. Sonra şunları da alayım. Evet. Şöyle bir tepsisi gibi bir şey var burada. Böyle dönebiliyor. Altın sarısı iki tane böyle pervanesi var. Ve yine hayalet şekli var gördüğünüz gibi. Ve kenarları da boncuklu. Yine burada ortada bir kristali var. Ve bu çıkabiliyor. Şöyle takılıyor. Palmiye ağaçları da sanırım palmiye ağacı. Ve şimdi size eşyalarını tanıtacağım. İlk öncelikle şöyle bir meyve kasesi var. Böyle kasesi altın sarısı. Böyle örümcek ağları var ve yarısı kanatları gibi. Ve burada da böyle boncukları var. 4 tane pembe meyvesi var ve bunların da gözleri var. Tabi belli olmuyor kameradan. Yani tabletten. Sonra böyle mor bir içeceği var. Gördüğünüz gibi. Evet, içeceği böyle mor. Kabı ise altın sarısı ve akıyor. Pipeti de mor ve şöyle bir meyvesi var. Yine altın sarısı. Sonra böyle bir içeceği daha var. <laughs> Bu da pembe. Yani bunun hepsi pembe. Böyle kanatları, yani böyle tutma yerleri melek kanadı gibi. Böyle koyma yeri var ve içeceği pembe. Buzları da pembe. Pipeti de var yine pembe ve buralarda böyle yılan dolanıyormuş gibi. Sonra şöyle bir sabunu var. Bu da siyah tabut gibi, tabut şeklinde ve burası dönebiliyor. Ayrıca üstü de Monster High kuru kafası şeklinde. Gördüğünüz gibi. Son olarak böyle mangal yapma şey gibi olan bir eşyası. Böyle üzerinde, yani bu üstü kapak, yani kapak olan kısmı böyle turkuaz yine. Böyle bir tane örümcek ağı var. Şöyle desenleri var. Böyle açalım. Böyle gördüğünüz gibi ayakları siyah. Kömürü var ve ateşi var bir tane. Böyle Monster High kuru kafası şeklinde ve böyle plastik işte. Bu üstündeki örümcek falan çok tatlı olmuş bence. Şöyle yapmak falan. Evet. Bugünlük bu kadar. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.